Arkadaşlar bugünkü videomda farklı hesaplar üzerinden kendi hesabınıza baktığınız zaman gönderi, takipçi ve takip sayılarında sıfır hatası, yani gözükmeme. Normalde atıyorum işte bilmem kaç gönderiniz, takipçiniz vardır ama bunlar gözükmüyordur. Bunları nasıl çözebiliriz? Bu konuda birkaç bilgi vereceğim. Öncelikle arkadaşlar bunun işte belli platformlar üzerinden, özellikle iş platformları üzerinden gerekli ayar ve senkronizasyonların yapılarak düzeltilmesi gerekli. Bunları da Business Manager üzerinden ya da işte belli Facebook ve Instagram'a ait iş platformları üzerinden yapılması gerekir. Bu işlemler için ortalama bazen birkaç gününüzü bile ayırabiliyorsunuz bilmediğinizden dolayı. Bu konu bir uzman tarafından incelenip hatanın giderilmesi gereken bir konu. Hesap aslında bir bug'a düşmüş oluyor, hataya düşmüş oluyor. Bunun çözümü için ben açıklama kısmına telefon numaramı ve Instagram adresimi paylaşacağım. Bu konuyla ilgili benimle iletişim kurarsanız bu konuda detaylı bilgi veririm. Yani bu dediğim gibi teknik bir incelenme yapılıp çözülmesi gereken ve çözdüğümüz bir konudur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.